Bunlar orijinal.
Orijinal diye duruyor. Ah.
Aklında fiyat var senin. Bana toplam fiyatı söyler misin sadece?
Ya sen. Ya toplam fiyat dört falan ediyor burası.
dört gibi büyük rakam benim için yüksek.
Yok yok zaten.
Komple bir iki bin teklif etsem ne yaparsın?
Hepsine konsol dahil mi?
Ha, evet.
Konsol dahil iki bin olmaz ya. Konsolu.
Konsol hariç ne kadar olur? Sadece oyunlar.
Konsol harici oyunu iki bine bırakırım. Konsolu da alırsam o daha hoşuma gider ama onu da elimden çıkmış olur. <laughs>
<laughs> Normalde oyunları satmak daha kolay, konsol satmak daha zordur.
Geliyor bir şeyler soruyorlar, almıyorlar.
Ha sen uğraştın.
Yok yok uğraştım. Total oyunla konsola iki bin beş yüz dedim.
Ee, Allah Allah.
E, çıkmıyor <laughs> yani. E, yazıyorlar. Yok. <laughs> Ne bak.
Fiyata iki bin mi diyoruz hepsine? iki bin beş yüz komple makineye ne dersin?
iki beş yüz. Ya yok ya, makineye kadar.
Sadece oyunlarda o zaman.
Ya oyunları ikiye bırakayım. Şey konsolu denendi.
Tamam ya.
Şu kol tek çalışmıyor, bir lehim gerekebilir içine. Onu açıp bakmadım. Oyunlara kaç diyorsun sen şimdi totale?
iki. iki.
iki. iki beş yüz yapar mısın?
Yapma.
iki üç yüz yapar.
Yapma.
ikinin üstüne çıkma.
Kesin iki yapar. Ee, iki iki yüz okey mi?
Okey.
Okey.